En doğal kilo verme yöntemleri ile daha ince bir bedene sahip olun. Kilo vermeye mi çalışıyorsunuz? Günlük hayatınıza bazı sağlıklı alışkanlıklar ekleyerek gönülsüzce yapılan diyetler ve egzersizden çok daha etkili kilo vermeniz mümkün. Yapacağınız bu küçük değişiklikler uzun bir süreye yayıldığında kilonuzu ve genel sağlığınızı olumlu yönde etkileyecektir. İşte size kilo vermek için bazı tüyolar. bir. Elma sirkesi tüketin. Elma sirkesinin yaklaşık yüzde beş ila altısı asetik asitten oluşur. Asetik asit pek çok yönden kilo vermeye yardımcı olur. Bedende yağ tutulmasını önler, metabolizmayı hızlandırır ve iştahı baskılar. Elma sirkesi aynı zamanda sindirim sorunlarını giderir ve bedeni enfeksiyonlara karşı korur. iki. Düzenli tükettiğiniz çay ve kahvenin yerine yeşil çay tercih edin. Kilo vermenize yardımcı olacak bir başka tüyo da yeşil çay içmektir. Yeşil çay, bedendeki besinleri ayrıştıran ve kilo vermeyi sağlayan pek çok farklı antioksidan içerir. Yeşil çayda bulunan katesin, yağ hücrelerindeki yağı ayrıştırır. Yapılan araştırmalarda yeşil çayın özellikle iç organlarda biriken yağlardan kurtulmaya yardımcı olduğu bulunmuştur. Kilo vermenin yanı sıra tip iki diyabet ve kalp rahatsızlıklarına yol açan bu yağların giderilmesi genel sağlık açısından faydalıdır. Gün içinde içtiğiniz çay ve kahveyi yeşil çayla değiştirerek bu etkilerden faydalanabilirsiniz. Günde üç dört fincan yeşil çay içebilirsiniz. üç. Spor yapın. Gerçekten sağlıklı bir şekilde kilo vermek istiyorsanız düzenli egzersiz ve hareketli olmaktan başka çareniz yok. Günlük rutininize hafif spor eklemeniz kilo vermeniz açısından faydalıdır. Ayrıca spor yapmak stresi azaltır, enerjiyi, morali ve uyku kalitesini arttırır. Tip iki diyabet, kalp hastalıkları, felç ve bazı kanser türlerinin ortaya çıkma riskini azaltır. dört. Sağlıklı beslenin.
Sağlıklı ve düşük kalorili bir diyet, kilo vermenin en önemli parçasıdır. Çöp gıdalardan uzak durarak taze sebze, meyve ve tam tahıllı ürünleri tüketin. Kızartılmış ve yağlı gıdalardan uzak durun. Ayrıca şeker ve tuz tüketimini sınırlayın. Doğru alışkanlığın gücünü asla hafife almayın. Alışkanlıklar hakkında yapılan son çalışmalardan birine göre yemeklerini tuz yerine çeşitli otlar ve baharatlarla tatlandırmayı öğrenen kişilerin sodyum tüketimi günde bin miligram daha az. Bu miktar beş orta boy cips paketindeki tuz miktarına eşdeğer. Sevdiğiniz yiyeceklerin sağlıklı olanlarını tüketin. Örneğin yağlı ve tuzlu patlamış mısır yerine evde katkı maddesiz patlatılan mısırı tercih edin. Beyaz un içeren ekmek, kurabiye, pizza, sosisli sandviç, hamburger, hamur işleri ve benzeri gıdalardan uzak durun. Bu yiyeceklerin tam tahıllı olanlarını tercih edin. Daha çok lifli gıda ve protein, daha az karbonhidrat tüketin. Proteinler sizi daha uzun süre tok tutacaktır. Kutulanmış meyve suları yerine taze sıkılmış meyve sularını tercih edin. Kutulanmış olanlar şeker ve koruyucu maddelerle doludur. Zencefil, karabiber, kırmızı biber, tarçın gibi baharatları daha sık tüketmeye çalışın. Mümkünse sık sık ve az miktarlarda yiyin. beş. Evde sağlıklı atıştırmalıklar bulundurun. Araştırmalara göre evde bulundurduğunuz gıdalar kilonuzu ve yemek yeme alışkanlığınızı büyük ölçüde belirliyor. Hazırda sağlıklı gıdalar bulundurmak hem kendinizin hem de aile fertlerinin sağlıklı beslenme olanağını arttırıyor. Hazırlaması kolay ve yola çıkarken yanınıza alabileceğiniz pek çok doğal ve sağlıklı yiyecek mevcut. Mesela meyve, yoğurt, kuru yemişler, havuç ve katı haşlanmış yumurta bunlardan bazıları. altı. Daha yavaş yemek yiyin. Hızlı yemek yediğinizde bedeniniz doyduğunu fark edene kadar geçen zaman boyunca çok fazla kalori alırsınız. Hızlı yemek yiyenlerde yavaş yiyenlere göre daha fazla obezite sorunu görülmektedir. Yemekleri yavaş çiğnemek daha az kalori almanızı sağlar ve kilo kaybıyla ilişkilendirilen hormonların üretilmesini arttırır. yedi. Bol bol su için.
Bol su içmek gerçekten de kilo vermede büyük öneme sahip. Yarım litre su içtiğinizde sonrasındaki bir saat boyunca yüzde yirmi dört ila yüzde otuz arası daha fazla kalori yakarsınız. Öğünlerden önce içilen bir bardak su, özellikle orta yaşlı ve yaşlı kişilerde daha az kalori alınmasını sağlar. Gün boyunca düzenli içilen su, bedenin toksinlerden arındırılmasını sağlar ve yağ yakılmasını hızlandırır. Ayrıca su, yüksek kalori ve şeker içeren diğer içeceklerin yerini alacağından kilo vermede faydalı olacaktır. sekiz. Düzenli uyuyun. Yeterli uyku almak ve rahatlayabilmek kilo vermede çok önemlidir. Araştırmalara göre uykusuzluk çeken insanların düzenli uyuyan insanlara göre obeziteye meyilli olma olasılığı yüzde elli beş daha fazladır. Bu rakam çocuklarda daha da fazladır. Uykusuzluk iştah hormonlarının günlük dalgalanmasını bozduğundan yeme içme düzeninin idaresini zorlaştırır. Uykusuzluk çeken insanlarda gece geç saatte atıştırmalık bir şeyler yeme hissi oluşur. Ayrıca uykusuzluktan kaynaklanan genel enerji düşüklüğü düzenli egzersiz yapmaya engel teşkil eder. Her gece altı ila sekiz saat arası uyku almaya çalışın. dokuz. Bakış açınızı değiştirin. Diyet yapmak çoğu zaman uzun vadede başarısızlıkla sonuçlanan bir uğraşıdır. Aslında diyet yapan insanların zamanla daha fazlasını aldığını görürsünüz. Bu yüzden kilo vermek yerine asıl hedefinizi sağlıklı beslenme alışkanlığı edinmek olarak belirleyin. Kilo vermek için değil, daha mutlu, sağlıklı ve zinde bir insan olmak için yiyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.